Dost doğru yoldan ayırmasın. Bak ne diyoruz? İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi dost doğru yola hidayet eyle. En az 40 defa istediğimiz şey bu Rabbimizden. Fatiha-i Şerife'de. O yol kimin? Sıratallezîne en'amte aleyhim. Üzerine nimet verdiğin peygamberlerin, enbiyanın aleyhisselam ve dahi evliyanın, evliya ikramın yoluna bizleri ilet ya Rabbi diye dua ediyoruz. Onların yolu budur. Ne buyuruldu? Tarikat-ı ma sohbet et. Bizim yolumuz sohbet. Nakşi yolcularının, saliklerinin yolu neymiş? Sohbet. Peki bu sadece illa bir tarikata mı mensup olmak lazım? Tasavvuf ehli mi olmak lazım sohbete gitmek için? Hayır efendim. Sahabe efendilerimiz, Selefi Salihin, tabi'in, tebu tabi'in. İmam Buhari Hazretleri bir tarikata mensup değildi. Ama yine de sohbet ehliydi. Bir sohbet yapardı, yüz binler toplanırdı. Şeref Efendi. Ya yüz binler. O zamanki şartlar düşün. Nerelerden geliyorlar? O zaman hatipler efendim azdı. Çünkü neden? Herkes iş bilirdi. Hatibe lüzum yoktu. Dinleyen, alan çoktu. Şimdi hatipler arttı. Fos hatipler diyorum. Kendimi de katıyorum. Efendim ama alıcı yok. Alıcısı çok az. Yok demeyelim de şimdi hakaret olmasın haşa. Alıcı var ama az. Çok az. Onun için de şunu bilelim. Bahtiyar kardeşlerim, sevaplar yeryüzüne belli bir miktarda ve müdavemen iner. Her gün sevaplar iner. Hep aynı sevap iner. Peki bu sevaplar kime dağıtılır? İnsanoğlunun tamamına eşit gelir o sevaplar, biliyor musunuz? Kim ne kadar amel ediyorsa ona onun sevabı verilir. Lakin birisi var ki hiç salih ameli yok, iyiliği yok, takvası yok, verası yok. Ona verilecek sevap da o diğer salih amel yapan var ya, normalde onun bir ölçüsü vardı ama bu ne yaptı? Kazanacağı sevabı tepeledi, itti. O sevap ona verilir. Yani bu zamanda ne diyor Büyükşehir Efendi? Gel etme, fevdetme bu anı. Yani bu anı kaçırma diyor. Temessük eyle sünnete hakka gidelim. Sünnete yapış diyor. Çünkü bugün bir sünnetin 100 şehit sevabı var. Efendim 2 rekat nafile namazın yüzlerce binlerce sevabı var. Bir sohbete katılmanın, katılmayanlar sebebiyle ne kadar sevabı var. Ki burada İlahi kelam, Kur'an-ı Hakim, Kur'an-ı Azimuşşan okunuyor. Düşünün siz bunun sevabını. Her harfine buyruluyor. 10 sevap verilir. Bakın her harfi için. 10 günah silinir, 10 derece yükseltilir. Kur'an-ı Kerim'in. Ha ben efendim tefsir bilmiyorum, okuyamıyorum. Bilenden dinleyeceksin, anlayacaksın. Fes'elü ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız zikir ehline sorun buyurun. O günde, mahşer gününde o kadar çok mükafatlar var ki kime biliyor musunuz? Sadece Allah için birbirlerini sevenlere. Bakın kardeşlerim, bir zümre olacak buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlara direkt ne diyecekler biliyor musun? Hiç bakın sorgusuz sualsiz. Kalkın hadi. Hadi hadi hadi. Nereye? Cennete. Cennete hadi gidin bakayım. Çabuk çabuk durma. Buraya kalabalık yapma, yürü cennete. Ya kim bunlar? Ya bunlar Allah için birbirlerini sevenler. Onlara ne kadar sevaplar var. Ah Cenab-ı Hak bizlere hayırlı bir ömür verse de biz bunları konuşacak fırsatlar bulsak.